Allah Teala Resulü Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bir gece vakti, ama öyle bir zaman ki hani Hira mağarasında kendisine vahiy geldi ve bilinç, sorumluluk omuzlarına çöktü ya ve kapı kapı dolaşacaksın, insanları Allah'a eş, ortak koşmaktan uzaklaştırıp bir olan Allah'a, ki orada Beytullah'ı görüyorsunuz, Kabe'yi görüyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam'ı, İsmail Aleyhisselam'ı görüyor ve biliyorsunuz oradaki hatıraları. Ne oldu da sizin hayatınıza şirk karıştı? Bir olan Allah, her şeyin sahibi, bunu biliyorsunuz. Ne oldu da putlar edindiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vazifesi gereği kapı kapı dolaştı. Defalarca taşlandı, kovuldu, yine yapmayın, yapmayın, yaptıklarınız işlerden hesaba çekileceksiniz. Allah'tan başkasına ibadet etmeyin, Rab edinmeyin başkasını diyerek kapı kapı gezip dolaştığı halde on sene eziyet gördü, sıkıntı gördü. O kadar sıkıldığı günler ki onu himaye eden amcası Ebu Talip vefat etmiş. Ki otorite sahibiydi, ki sözünü dinliyorlardı, kol kanat germiş, yeğenim Muhammed'e hiçbir zarar veremezsiniz. Bir ayı elime, ayı bir elime, güneşi diğer elime koysalar ben bu davadan vazgeçmem amca, İstersen beni himaye etme dediğinde gözleri yaşararak yeğenim ben hayatta olduğum müddetçe istediğini anlat, sana kimse ilişemez diyerek himaye eden amca Ebu Talip vefat etmiş. Cennet kadını annemiz Hatice-i Kübra varını yoğunu Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna dağıtan, dağıtmaktan zevk alan ve eşine çok güvenen, ona teslim olan annemiz Hatice-i Kübra vefat etmiş. Çektiği eziyet, acılar, ashabın çektiği eziyet, acılar peşi sıra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ola ki Mekke'de ümidi yitirmek üzereyiz, Taif'e gideyim belki orada anlarlar diyerek oraya gittiğinde, seksen kilometre öteye gittiğinde evlatlığı Zeyd ile nasıl da taş ve tükürük yağmuruna tutuldu, mübarek ayakları kan içinde kaldı. Zeyd radıyallahu anh kollarını açtı, yapmayın, O Allah'ın Resulüdür diyerek atılan taşlara mani olmak istediğinde yaralandığı bütün bu olaylar yaşandı. Bir mahzun peygamber gece vakti Mekke'ye doğru geldi. İşte bütün bu olaylar, ölümler, acılar, taşlanmalar, kovulmalar, istenmemeler, hayattan çıkarılmalar, yalnızlaştırılmanın olduğu bir vakitte, bir gece vakti Ümmü Hani'nin evindeyken, şöyle uyuklarken, Kabe'ye yakın bir yerdeyken Allah Teala peygamberlere elçi olarak gönderdiği o vazifeli meleği Cebrail aleyhisselamı ona gönderip de haydi kalk. Ve ayeti kerime ile bildirildiği İsra suresinin ilk ayeti. Miraç gecelerini hatırlayın. Allah kavuştursun bizi. Nur yağar gibi gökten, namazlarımızda kıyam eder gibi, miracı yaşar gibi, Rabbimizin huzurunda olduk, el pençe divanda durduk gibi yaşadığımız o Miraç gecesini işte anlatan o ayeti kerime. İlk kısmı İsra. Subhanellezî esrâ bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Ayet-i kerimede dedi. O Resul Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlar terk etse de onu Allah onu vazifelendirdi ya, vahyi ile her daim yanında ya, Kur'an ayetleri nakşediliyor ya onun gönlüne, her bir ferde anlatan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Mescid-i Haram'dan, Beytullah'tan, Kâbetullah'tan bir gece vakti kaldırıldı ve götürüldü. Nereye? Çok uzakta bir mescide, İlel Mescidil Aksa.